Evet sevgili Fenerbahçe taraftarı, kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sıcaktan biraz mayıştık ama merak etmeyin, sizi birazcık kendinize getireceğim. Arkadaşlar haberlerdeki detayların önemli kısımlarını okuyorum. Yoksa önemsiz kısımları atlayıp geçiyorum. Anlam bütünlüğü açısından yine de aklınıza takılan olursa hocam şunu konuştun ama hani ben bir şey anlamadım ya da eksik kaldı derseniz arkadaşlar eksik kalan hususları yazın yoruma. Ben aktarmaya çalışırım. Mesela şurayla başlayayım. Asensio beklemeye alındı. Lauriente gündemde diye. Fenerbahçe hücum hattını güçlendirmek istiyor mu? Sol kanada haftalardır birini almak istiyor mu? İstiyor. Marco Asensio benim duyumlarıma göre 7 Temmuz'da %90, 11 Temmuz'da %100 olarak kulübü ve kendisinin anlaşma tamamlandı mı? Tamamlandı. Hala getirilemedi mi? Hala getirilemedi. Yine Skriniar aynı şekilde 29 Temmuz'dayız. Arkadaşlar bendeki duyumlara göre bugün uçakla gelmesi lazım. Bak o kadar diyorum size. Diyeceksin ki Mustafa Hocam bu bendeki duyumlara göre bendeki duyumlara göre yok. Açık açık sen duyum olarak geliyor diyor musun? Bendeki duyumlara göre geliyor diyorum. Hocam bu ne demek? Bu şu demek istiyorsun sen yani. Duyum geliyorsa tamam ben bildim, gelmiyorsa bilemedim değil. Duyum böyle. Hayır. Ben size şunu anlatmaya çalışıyorum. Ali Koç yönetimi bu transfer sezonunda iyice saçmaladı. Gizlilik adı altında saçmalamaya giriştiler. Yani futbolcuyu bekliyorsun, futbolcuya okey diyorsun, futbolcuya tamam diyorsun, futbolcu gelmiyor. Şimdi ben suçu burada bulun, şurada bulun, burada bulun demiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ben kimseyi suçlamıyorum, kimseye kötü bir şey söylemiyorum. Ama ya bu kadar mı uzar bir transfer? Hani hatırlatmakta fayda var. Şu kadar geliri var Şampiyonlar Ligi'nin. Hani ben hatırlatayım da olur ya belki unutmuşlardır diye söylüyorum. Ya belki unutulmuştur diye. Ya bugün baktığınız zaman Fenerbahçe'nin transfer hedefleri ayrı bir dert oldu. Yani öbür taraf ayrı bir dert oldu. Şimdi bakın bunları da beceremedi. Asensio'yu da beceremedi. Daha getiremediler. Beceremediler demeyeyim arkadaşlar. Yani İrfan Can Kahveci'nin form grafiği yükselmiş de o yüzden de sağ kanat Asensio yerine sol kanada öncelik verilmiş. Diyorum Armand Lauriente, Federico Chiesa, Hudson Odoi, Abdallah Sima ve Dorgeles Nene gibi isimlerle görüşmesini sürdürüyormuş Fenerbahçe. Ve bu isimlerden öne çıkan Lauriente olmuş. 26 yaşındaki Premier Lig ekibi Sunderland'e transfer olmadı. Fenerbahçe anlaşmaya çalıştı diyor. Kariyerini İtalya dışında sürdürmek istiyor ve Fenerbahçe ile prensip anlaşmasına vardı diyor. Bakın haberin kaynağı. Ve ilk etapta kiralık transferi 15 milyon euroya anlaşma, maaşı 2 milyon euronun üstünde falan filan. Artık ezberledik bunları. Artık şaka gibi geliyor bazı şeyler.
Ama maalesef her şey ciddi. Bu arada diğer adayları merak edip bakmıyorum bile. Yani herhalde anlamışsınızdır. Chiesa falan yanlış anlamayın beni. İçimden bir ses diyor ki yani bu isimler diyor biraz nasıl diyeyim size söğüş isimleri gibi geliyor ya. Gerçekten bak. Hani Chiesa evet İtalya'dayken çok çok iyi bir isimdi. Benim PES oynadığım zamanlarda mükemmel bir isimdi. Hatta rakibe falan aldığı zaman ben şey yapıyordum. Şaşırıyordum. Bak Lauriente 15 milyon euro yazıyor transfer marketinde. Chiesa'da 14 yazıyor ama Chiesa iyice düşüşte bir oyuncu. Hani birinin elinde patlayacak bir oyuncu. Hatırlatmak için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunlar geleceği için değil. Callum Hudson Odoi 25 milyon euro. 24 yaşında Nottingham Forest'ın sol kanat oyuncusu. İngiliz milli takımında 3 kez oynamış. Hani oyuncuyu zamanında 3,5 milyon euroya almışlar 2023 yılında. 22 yaşındayken. 2026'ya kadar sözleşmesi var. Beklentileri karşılayacak bir oyuncu mu? Bunu size bırakıyorum. Yine Brighton'ın Abdallah Sima ismi 24 yaşında Senegalli kanat oyuncusu. 9 milyon euro piyasa değeri var Brighton'ın oyuncusu. Ve Dorgeles Nene de 12 milyon euro Salzburg'un oyuncusu. 22 yaşında sol kanat diyor. Ya tabii Fenerbahçe'nin gündeminin bu isimler olması sevindirici açıkçası. Ama şunu söyleyeyim. Umarım iyi çalışıyorsunuzdur. Hem Fenerbahçe futbolcularına hem Fenerbahçe yönetimine hem teknik heyetine söylüyorum. Ve Chiesa, Mieza ben Fenerbahçe'ye kesinlikle yani bu ismin kesinlikle Fenerbahçe'ye geleceğini zannetmiyorum. Ali Koç görevi bırakıyor. Vallahi mı hocam? Yemin et hocam. Vallahi bırak. Hocam Allah'ını seversen bak. Akrabamı, eltimi, görümcemi, halamı, dayımı herkesi kanala abone ederim. Hocam bak yeter ki yani <laughs> yeter ki kesinlikle hocam bırakıyor mu? Bırakıyor arkadaşlar. Rahat olun. %100 duyum. %100. Bak Ali Koç %100 olarak görevi bırakıyor. Yoksa kanalı kapatıyorum. O kadar da iddialıyım. Hocam bak. Boş ver Llorente'yi falan. Hocam bu doğru mu? Fenerbahçe Başkanlığı'nın yanı sıra Kulüpler Birliği Başkanlığı görevinde yürüten Ali Koç, Kulüpler Birliği'ndeki görevinden ayrılacak. Hocam senin yapacağın videonun da senin... Neyse işin şakası bir tarafa ama kulüpler bugün Kulüpler Birliği'ni bırakan Eylül'de Fenerbahçe'yi de bırakır belki, ne biliyorsunuz. Ama bu kafayla giderse bırakmayacak, kovacaklar artık. Ya arkadaş Allah aşkına. Ya şimdi demeyeyim demeyeyim diyorum. Ben kendi kendime diyorum. Ya 26 Temmuz'da divan kurulu var. Ben dedim ki arkadaş çevresinde yanlış anlamayın dedim. Yani bu tabiri kullandığım için özür dilerim ama yani neyse kullanmayayım, yanlış anlaşılabilirim. Nokta nokta değil ya dedim.
İlla ki dedim bir şeyle çıkacaktır. Ne bileyim Bankalar Birliği bitti. Hayırlı olsun. Ya da hem Asensio'yu hem Skriniar aldım. Alın size Fenerbahçe tarihindeki en iyi transferlerden iki tanesi falan diyecek dedim. Adam ne transfer açıkladı. Ne Bankalar Birliği'nden çıkışı söyledi. Ya 9 Eylül'de. Ölme eşeğim ölme. 20 Eylül'e kadar çıkmış olacağız. Ölme eşeğim ölme. İlk açıklaması neydi? Mayıs sonunda. Televizyona çıktığında ne dedi? Temmuz sonunda. Şimdi ne dedi? Eylül. Eylül'de de eminim diyecek ki 2027 yılında çıkacağız ya, ne bu aceleniz falan yapacak. Ya Fenerbahçe'nin borcu 69 milyon euro kalmış falan filan. La bırak. Denetim raporu. Allah aşkına denetim raporunda hepsi yazıyor borcun. Özellikle ve özellikle bunu yapıyorlar. Özellikle. Neyse. Ben uzatmayacağım. Kulüp Birliği'nden ayrılacakmış da orada bilmem ne. Ya Ali Koç bıraksın orayı da oradan sonra kim olursa olsun. Fenerbahçe'de gözler Real Madrid'in yıldızında. Arda'yı mı alıyoruz? Real Madrid forması giyen Avusturyalı savunmacıyı kadrosunda görmek istiyor. İyi de Arda Avusturyalı değil, savunmacı hiç değil. David Alaba. Ha, yine bir Galatasaraylı bulmuşuz. Tamam, doğrudur bu. Arkadaşlar %100 doğrudur. Ciddi söylüyorum, bu oyuncu zamanında Galatasaraylı olduğunu falan açıklamıştım. 6 milyon euroya piyasa değeri düşmüş. 33 yaşına gelmiş. Stoper sol bek oynayan bir oyuncu. Menisküsünde yırtık var. 31 Temmuz'a kadar yok ve bunu Fenerbahçe'ye yazıyorlar. Yazanın da yazdıranın da atlı karınca. Yani yıllık 22 milyon euro kazanıyormuş Alaba. Real Madrid'den ayrılmak istemediği belirtiyor. Bir şey söyleyeceğim. Yıllık 22 milyon euro alan futbolcuyu Fenerbahçe'ye hani dualarla, himmetlerle mi getirmeye çalışıyorsunuz? Başka takımların taktiklerini bize uygulamayın, tutmaz. 40 milyon euro Suudi Arabistan'dan teklif geldi. Reddetti. Bizden alacağı 5 milyon euroya ohey dedi. Salak çünkü. Gerizekalı çünkü. Kafa yok. Beyinsiz çünkü, değil mi? Aynı bu da ona benziyor. Ya bir gidin Allah aşkına ya. 40 milyon euroyu reddetmiş, 5 milyon euroyu istemiş. Bu tip palavralara inanıyorsanız buna da inanın. Geçiniz arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Ha, Brahim Diaz da öncelikliymiş Mourinho için. Brahim Diaz kanat oyuncusu, sağ kanat oyuncusu, Faslı. Bir şey söyleyeceğim. Afrika Uluslar Kupası'nda Fas'ta oynayacak biliyorsunuz. Yani Nijerya'da oynayacak. İspanya milli takımıyla bir maça çıkmış resmi. Sonra Fas milli takımını seçmiş Brahim Diaz. O da ayrı bir komedi. 4 maç, 1 asist falan filan. Ya diyor ki arkadaşlar, Mourinho için Alaba, Arda Güler veya Brahim Diaz'dan daha öncelikliymiş.
Ya Allah aşkına yalan söylüyorsunuz da. Fenerbahçe'ye Feyenoord öncesi Skriniar müjdesi diyor. Bakın haberlerde aynı şeyi söylüyor. Yani Skriniar tekrardan Fenerbahçe forması giymesi an meselesi. Benfica maçının ardından Fenerbahçe İstanbul'a döndü. Skriniar transferi tamamlandı. Oyuncunun ne zaman geleceği merak konusu. Yıllık 7,5 milyon eurodan 4 yıllık anlaşılmış. 10 milyon euro da bonservisine vermişiz. Haberlere göre öyle. Feyenoord maçında sahadaymış. Yani Arkadaşlar hayatta bir felsefeniz olsun. Ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Ben asla lafa bakmıyorum. Lafa baktığım hayatımdaki her dönemde kaybettim. Ben icraata bakıyorum. Ben çok iyi bilmem neyim. Ben çok iyi bunu yaparım. Ben çok iyi şunu yaparım. Yap. Yapmak istemiyorum. Ya bir gidin Allah aşkınıza ya. Allah aşkınıza bir gidin ya. Ben şunu çok iyi beceririm. Ben şunu çok iyi yaparım. Yalan söylüyordur. Kim size böyle diyorsa yalan söylüyordur. Arkadaş iyiysen göstereceksin iyi olduğunu. Değilsen yapmayacaksın. Fenerbahçe Skriniar'ı aldı diyorum. Adamlar bana diyor ki hocam nerede? Hani sen ikide bir de kap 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 diyorsun. Hani nerede kap diyor. Adamlara mahcup oluyorum. Doğru. Çünkü sözde diyorum ki geldi, geliyor, açıklanacak ama özde bir şey yok. Ben utanıyorum artık. Yani Skriniar konusunda da Asensio konusunda utanıyorum. Bu arada haberiniz olsun. Talisca iyileşmiş. Yani tam olarak değil de saha çalışmalarına başlamış Talisca. Feyenoord maçında sahada olabilecek değil de yedeklerde olabilecek duruma gelmiş. Haberiniz olsun. Bu ne demek biliyor musunuz? Talisca'nın transferi yattı. Hiçbir yere gitmiyor. Asensio transferi iptal demek. Çünkü Asensio transferini bekleten şey aslında Talisca'nın gitmesiydi. Flamengo istiyor. Bonservis vermek istemiyoruz. Paramız yok. Öbürü istiyor. Vermek istemiyoruz. Paramız yok. Ulan paranız yoksa niye kulüp işletiyorsunuz? Hayır kurumu mu lan burası? Fenerbahçe genç 10 numaranın peşinde. Yeni bir palavraya geçelim. Genç 10 numara transferi için Anderlecht'ten Mario Stroeykens'i gündemine aldı. Bakın, anlayacağınız tabirle söylüyorum. Isıtıyorlar, ısıtıyorlar, getiriyorlar önümüze koyuyorlar. Ben bunu çok iyi hatırlıyorum. 3 hafta önce konuştuk. 3 hafta önce. Dedim ki Talisca gitmeden nereye 10 numara alıyorsunuz dedim. 3 hafta geçti. Aynı cümleyi tekrar söylüyorum. Talisca gitmeden nereye 10 numara alıyorsunuz? Ya merakımdan soruyorum. Hocam Skriniar yok. Skriniar değil. Kimdi ya? Szymanski gittiği zaman hocam alırız.
Alırsınız. Aynen. Anderlecht'e 8 milyon euro önermişiz. Belçika ekibi kapıyı 15 milyon eurodan açmış. Geçtiğimiz sezon 39 ya maç 5 gol 7 asist genç yaşına rağmen. Ya geçiniz bunları ya. Geçiniz. Mourinho'dan satılabilir raporu. Kimi için? Bilin bakalım, tahmin edin bakalım. Talisca için. Talisca için satılabilir raporu yer aldı diyor. Bakın bu haberlerde geçiyor. Anderson Talisca'da sürpriz gelişme yaşanmış. Jose Mourinho demiş ki onun Allah'ın kitabı yok, Müslüman değil demiş. Talisca kalmak istiyor ama Flamengo devrede ciddi maaş indirimi talep ediyor. Zarar etmemek planı var falan filan. Bir şey söyleyeyim mi size? Talisca'yı doğru kullanırsan Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırsın. Talisca'yı doğru kullanırsan ligin ilk devresi bittiğinde çok açık ara lider olursun. Şampiyonluğun ayak seslerini kütür kütür getirirsin. Talisca'yı doğru kullanırsan şampiyonluğa depar atarsın. Hocam nasıl kullanacağız? Hani madem atıyorsun bir cümle ortaya, bunu somutlaştır. Arkadaşlar, Talisca'nın gönlünü hoş tut, cebini boş tutma. Talisca'nın idmanını hoş tut ama boş tutma. Talisca'nın maç içindeki rolünü hoş tut ama boş tutma. Yani kaptansın, kaptan değilsin. Ben Talisca'nın Fenerbahçe kaptanı olacak kapasitede bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ama Talisca'nın gazla iyi çalıştığını düşünüyorum. Sen yeni Alex olabilirsin de, katkıda bulun de, kaleyi karşıdan gördüğünde zımbala de. Bak düşünsene, Talisca ve Jhon Duran var. Yanlış anlamayın. Kısır futbol oynuyor Fenerbahçe. Talisca bir çakar 1-0. Jhon Duran bir çakar 2-0. Hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Ya Avrupa maçlarının özelliği şudur. Bak herkesin anlayacağı tabirleri kullanıyorum. Öyle kreatif futbol, bilmem geçiş oyunu, şu bu. Avrupa takımları sana topu verir. Sen oynarsın. Hadi dersin, oradan gideyim, buradan atak yapayım. Sağdan orta, soldan orta, şu bu falan filan, adam gelir. iki tane çakar. 2-0 maçı kazanır gider. Sen de arkana baka baka aa buradan da elendik falan dersin. Ama Jose Mourinho bu oyunu biliyor işte. Sana Avrupa tarzı futbol oynatacak isimler Jhon Duran'dır. Talisca'dır. Ben Talisca'nın geçen sezonki performansını o kadar gole asiste rağmen beğenmiyorum. Bakın o kadar gol ve asiste rağmen Talisca'nın Fenerbahçe'deki ilk dönemini beğenmiyorum. Hocam Allah aşkına beğenmediğini bize bir anlatsana. Arkadaşlarım bakın dakika bazında 2819 dakika oynamış.
Suudi Arabistan'a çıktım. Süper Lig'de 1028 dakika oynamış. 9 gol 1 asist. Yani 16 maç diyor. 9 gol 1 asist 3 sarı kart. 1028 dakika. Aşağı yukarı ne yapar? 11,5 maç falan yapar. 9 gol 1 asist. Hocam bu mantığa göre 34 maç oynayacak. 34 gol katkısı olsa sen beğenmeyecek misin? Beğenmeyeceğim. Bu Talisca'nın çok daha iyisini yapması lazım. Türkiye Kupası 3 maç, 3 gol 1 asist 241 dakika. Geçen sezon 14 maç forvet oynamış. Suudi Arabistan takımında falan. 8 maç sağ kanat oynamış. 3 maç forvet arkası, 15 maç 10 numara oynamış. Anladınız mı? Beşiktaş kariyerinde 80 maçta 37 gol 14 asisti var. Fenerbahçe kariyerinde 23 maç 12 gol 2 asisti var. Ama 23 maçı da yani dakika süre bazında, bu arada Avrupa Ligi'nde golü asisti yok. 1028, 157, 1580 diyelim. Kolay olsun. 240 da buradan 1780, 1820, 1880, 1890 dakika diyelim. Yani 21 maç diyelim aşağı yukarı. Dakika süre bazında. 21 maç Fenerbahçe'de 12 gol 2 asist. Daha iyisini yaparsa. Bak yanlış anlamayın. 25 gol 12 asist yaptığında Fenerbahçe'de 25 gol 12 asist yaptığında Beşiktaş'taki toplam kariyerindeki gol ve asistini geçmiş olacak. İşte tam da en müsait olduğu zaman. Ya ben bir şey söyleyeyim. Yüksek hani eşek yüküyle para veriyoruz. Bir şeyler de yapması lazım. Ama daha hazırlık maçının ilk hazırlık maçı işte Karagümrük maçı gidip burada sakatlanayım edeyim. Bu bana mantıklı gelmemişti. Ben aslında gerekeni anlattım da inşallah anlamışsınızdır. Yani hakkımızda hayırlısı olsun ya. Ama Talisca inşallah oynar. Gönlü hoş olur. Ve takım içinde de gaza getiririz. Taraftarın pohpohlaması işe yarar inşallah. Ondan sonrasına birlikte bakarız. Kampta 3 isim parladı diyor. Parla beyaz bey. Şimdi 3 tane futbolcu. 4 hazırlık maçı, 3 galibiyet, 1 mağlubiyet. Yeni transferler Jhon Duran, Archie Brown göz doldurdu diyor. Normal doldurur. Çünkü biz geçen sezon sol beksiz oynadık. Gördünüz. Harbi harbi biz sol beksiz oynadık ha. Yanlış anlamayın. Bizim ciddi ciddi sol bekimiz yoktu. Yani Kostic'e Mostic'e sol bek demeyin. Kostic sol bek değil. Sol açıktı Kostic. Geridekilere Allah canını alıyordu. Kostic beyefendi ileride orta. Orta. Bir daha orta keseyim. Lan bir tane daha keseyim. Bir tane daha keseyim. Bir de atağa çıkayım falan yapıyordu. Gol asist yapıyordu. Kostic süper topçu yapıyordu bizimkiler. Ya o kadar amşan bir oyuncu değil diyordum. Neyse.
Şimdi Jose Mourinho'yu en çok mutlu edin. Bak hem üçlü hem dörtlü sistem denendi. Dikkat edin, hem üçlü hem dörtlü oynayabilen bir takım olduk. Jayden Oosterwolde kampta dikkat çeken isimlerin başında yer alıyor. Çok güzel. Sakatlığından dolayı forma şansında sıkıntı yaşamıştım. Yani diğer iki isim de Archie Brown ve Jhon Duran'mış. Geçen cahilin birini dinledim. Cahilin biri diyor ki ya diyor Archie Brown'un diyor hazırlık maçı performansına baktım diyor Benfica maçında diyor yeniden 3 golün 3'ünde de hatası var diyor. Demek ki diyor kötü transfer. Şimdi bu insanları siz takip ederseniz böyle olur. Beşiktaş'ta iki tane futbolcu sosyal medya hesaplarını kapatmış. Artık analarına mı sövdüler, avratlarına mı sövdüler, bir şey mi yaptılar, karı kız meselesi mi, başka bir şey mi ben bilmem meseleyi. Kim kime küfür etti bilmem ama sosyal medya zorbalığı her yerde. Bizim kanalda da var. Geliyorlar kafalarına göre şey açıyorlar. Spam hesap açıyorlar. Mesela Sercan Hamzaoğlu'nun fotoğrafını koymuşlar. İşte oraya saçma sapan absürt cinsellik içeren yorumlarda bulunmuşlar falan. Adam da kızmış mesela, dava edecek şimdi. Ondan sonra da yalvarıyorlar ya ben ettim sen etme. Arkadaş ben ettim sen etme aşamasına gelene kadar o adamın şerefini namusunu ayaklar altına alıyorsunuz. Ondan sonra ben ettim sen etme. Bizim kanalda da var öyle. Ha ben şunu söyleyeyim. Benim bedduam terstir bak. Benim bedduam tutarsa iki yakanız bir araya gelmez, onu söyleyeyim. Benim bedduam terstir. Kim bu kanala hainlik ediyorsa, Fenerbahçeli taklidi yapıyorsa Allah onu bildiği gibi yapsın. Bir daha o yaptığını yapamasın inşallah. Onu da söyleyeyim. Neyse. Bunlardan uzak durun. Yani sosyal medyada sakın ha sakın futbolcuyu şunu bunu tehdit etmeyin. Ya troll hesapla yaparım hocam, bulamazlar. Geçen eski FETÖ'cünün bir tanesi ormanı yakmış diyor ya, ben ömür boyu içeride durmak istiyordum, o yüzden ormanı yaktım, şeytana uydum. Oğlum ömür boyu içeride yatmak istiyorsan git Cumhurbaşkanı'na küfret. Ya ne uğraşıyorsun? Milletle ne uğraşıyorsun? Eski FETÖ'cüymüşsün zaten, de ki benim hakkımı yediniz, şöyle yaptınız, böyle yaptınız de zaten görürsün şeyi. Binlerce, milyonlarca belki canlı varlığı orada mahvettin. Doğaya şuna buna zarar verdin, ülkeye zarar verdin. Neyse Allah akıl fikir versin. Son olarak Al Ahli Yves Bissouma'nın durumunu soruşturuyormuş. Hayır da Al Ahli. Burada Amrabat gibi bir süperstar var. Bir kalite var. Bir futbolcu var. Bir futbolcu kralı var. Müslüman bir de bu futbolcu. Bak Müslüman. Lan elin gavuruna niye para veriyorsunuz ya? Gavur musunuz siz Al Ahli? Ya Amrabat dururken Bissouma kim? Al Ahli.
Neyse, işin şakası bir tarafa ama işin gerçeğini de konuşmak gerekirse Hakan Safi'nin vereceği 50 milyon euro muydu? 100 milyon euroya çıkarttılar herhalde. O parayı bekliyoruz ısrarla. Herhalde bir ara verecektir. Çünkü bizde şeref sözüdür. Yani söz namustur. Namus şereftir. Yani bizim için önemli değerler bunlar. Bakalım ne olacak? PR mı kasıldı, başka bir şey mi? İzleyeceğiz. Ama şu bir gerçek. Aziz Yıldırım ne dedi? 25 milyar lira borç var. O yüzden transfer yapamıyorsunuz dedim. Ben dedim Ali Koç o lafı yedirir. Yediremedi. Yani biz buradan ne anlıyoruz? Fenerbahçe'ye geçmiş olsun. Zengin diye getirdik. Durum ortada. Birçok Ali Koççu arkadaşım kendilerinin yüzüne de söyledim. Dediler ki Aziz Yıldırım baktı ki borç bitti. Geleyim dedi. Diyorlardı. Dedim ki Aziz Yıldırım başkan adayı değil dedim. Sen de Aziz Yıldırım'ı savunmak için 40 takla atıyorsun. Başkan adayı olmasa bu kadar olur mu dediler. Aziz Yıldırım başkan adayı değilim dedi. Saadettin Saran'ı da alkışladı. Şimdi diyorlar ki Aziz Yıldırım'ın yaptığı yanlıştı. Niye orada herkesin içinde söyledi? Şimdi ben merakımdan soruyorum. Herkesin içinde söylenen doğru mu? Yanlış. Herkese yıllardır söylenen yalan mı yanlış? Takdirini size bırakıyorum. Yıllardır keviçleniyoruz. Yıllardır kandırılıyoruz. Yıllardır Fenerbahçe ekonomisi. Ali Koç gelecek, cebinden para koyacak, şunu alacağız. Nerede? Nerede bunlar? Nerede bu paralar? Vay vay. Vay yavrum vay. Neyse arkadaşlar, Allah sonumuzu hayır etsin. Ama bu kafayla giderse Eylül ayına en böyle samimi Ali Koççular bile Eylül ayında derler ki yeter artık derler. Biz de yıldık derler. O yüzden bu kafayla gitsinler de gerisini bir hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum her türlü desteğiniz için, katkınız için. Hype atabilirseniz çok ama çok mutlu olurum. Çünkü hype attığınız zaman video daha fazla izleniyor. Kanala daha fazla abone geliyor. Kanalı daha çok görüyorlar. Şimdiden herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Yoruma nokta atan kardeşlerimiz var. Nokta atmayın, sistem sizi spam zannediyor. Anladınız mı? Yani kendi YouTube hesabınıza sıkıntı yaparsınız. Görüşmek üzere.